Merhaba arkadaşlar, Ünite üçün sorularını birlikte yanıtlayacağız. Aşağıdakilerden hangisi fiilin hukuka aykırılığını ortadan kaldıran sebeplerden biri değildir? A. Üstün nitelikte kamusal yararın bulunması. B. Zorunluluk hali. C. Haklı savunma. D. Zarar görenin rızası. E. Muvaza. Hukuka aykırılık, fiilin hukuka aykırı olması olarak ifade edilen haksız fiilin bir unsurudur. Bazı hallerin bulunması fiilin hukuka aykırı olmasını önler. Zorunluluk hali, haklı savunma, zarar görenin rızası ve üstün nitelikte kamu yararı bu hallerdendir. Ancak muvaza, tarafların aslında istemedikleri bir sözleşmeyi yapmış gibi görünmesini ifade eden ve sözleşmenin kesin hükümsüzlüğüne yol açan bir geçersizlik halidir. Dolayısıyla doğru yanıtımız E seçeneği olacaktır.